Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın izniyle Selçuk Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Kültür Varlıklarını Koruma ve Onarım Bölümü Başkanı Doçent Doktor İlker Işık Başkanlığı'nda iki bin on yedide yüzey araştırmalarına başlanan, özellikle İç Anadolu'da keşfedilmesi heyecan oluşturan Savatra Antik Tiyatro'da yürütülen kazı çalışmalarında sona yaklaşıldı. Bu sezon Mayıs ayından beri kazı çalışmalarına devam ettiklerini belirten Kazı Heyeti Başkanı Doçent Doktor İlker Işık, gün yüzüne çıkarılan sunak hakkında bilgi verdi.
Çalışmalarımızın son evresinde basamaklar üzerinde devrilmiş olan blokların kaldırılma aşamasına geçmiştik. Bunların kaldırılması sırasında da bir sunak bulduk. Sunağın sağlam şekilde karşımıza çıkması bizi çok heyecanlandırdı ve sevindirdi. Hem tiyatronun dönemi konusunda daha net bir yorumlama şansına sahip olduk, hem de buradaki e, kültür hakkında, işte yapılan bağışlar ve yardımlar konusunda, oradaki sosyolojik yapı konusunda da bilgi sahibi edindik.
Kazı heyeti sunakta dört sıradan oluşan bir Grekçe yazıtla karşılaştı.
Aurelia denilen bir e, teşkilat ya da bir hanedan diyebiliriz. Tam olarak net bir yorum yapmak zor. E, Ancak bu konuda e, işin uzmanı olan hocalarımıza da danışarak bunun e, tercümesi konusunda da bilgi edindik. E, Yapılan bir bağıştır bu.
Sunağın ön yüzünde bir asker betimlemesi, bir tarafında sancak, diğer tarafında da bir zafer çelengi var. Sunağın hem yazı karakterleri hem de tiyatrodan elde edilen bulgularla örtüştüğü için ikinci veya üçüncü yüzyıla ait olduğu tahmin ediliyor.
Hem burada bu kişilerin bir muzaffer başarı elde etmiş olan insanlar olduğunu ortaya koymak bakımından söylüyorlar. Hem de askeri kimliklerini belirtmek bakımından da burada zaten bu belirtimler karşımıza çıkıyor.